Herkese yeniden merhaba. Bugün Heartopia ile karşınızdayım. Heartopia'da bir günüm nasıl geçiyor sizlere onu göstermek istiyorum. Heartopia'yı tanıttığım bir videom vardı. Ondan sonra ben bayağı bir süre oynamaya devam ettim. Hatta her gün düzenli olarak giriyorum o günden beri. Size neler yaptım, bir günde neler yapılması gerekiyor onlardan bahsedeceğim. O zaman hadi uzatmadan videoya geçelim ve bakalım Heartopia'da bir günüm nasıl geçiyor. İlk olarak oyuna girdiğim zaman zaten evde başlatıyor. İçeriye giriyorum ve tarlama bakıyorum. Ben sadece buğday ekiyorum. Çünkü buğday turta yapımında kullanılıyor. Turta da en yüksek karı elde edebileceğimiz yiyecek. Trüflü olarak yapmanız gerekiyor maksimum kar elde edebilmeniz için. Buğday tohumum eksikmiş. Hemen gidip alıyorum. Oraya gitmişken aslında kıyafetlere de bakabiliriz. Her gün farklı kıyafetler geliyor Dorothy'nin mağazasına. Kıyafet aldıkça da size koleksiyon puanı veriyor. Koleksiyonu doldurduğunuz zaman ödül kazanıyorsunuz. Aradan girelim. kırk tane aldım. Bir sonraki büyüme zamanına da tohumum olsun istedim. Böyle baloncuklar çıkıyor. Bunlardan küçük hediyeler kazanabilirsiniz. Ayrıca haftalık olarak pembe baloncuklar çıkıyor. Ondan da hemen bahsedeyim. Discord'da yerlerini bildiriyorlar. Oralara giderek o pembe baloncukları patlatmanız gerekiyor. İçinden değerli eşyalar ve banyo mobilyaları çıkıyor. Pembe klozet, pembe küvet, pembe duşakabin, lavabo. Bunları gördüyseniz hepsi o pembe baloncuklardan çıkıyor. Düzenli olarak Bob'a da uğruyorum. Çünkü bakın gördüğünüz gibi parça parça mobilyalar çıkabiliyor. Bunu alacağım mesela. Gördüğüm neredeyse bütün mobilyaları alıyorum. Sadece bu yıldızlı olanları, burada sadece yıldızlı ürünler çıkıyor. Almıyorum. Tamam, Bob'a da uğradık. Geldik günün en sevdiğim saati. <laughs> Buradaki yeni kıyafetler. Şu an için oyunda çok fazla seçenek olmadığından dolayı aynı kıyafetler sürekli geliyor gibi görünebilir ama zamanla eklenecektir. Mesela bunlar bana gelmiş ve almışım. Bu yıldızlıları almıyorum. Üstte şanssızım bugün. Zaten yıldızımdan belli oluyordur çok fazla <laughs> kıyafet aldım. Pantolonlara bakalım. Bu da yıldızlıymış. Çok şanssızız bugün. Elbiselerde de kötü şeyler gelmiş. Bu eksik olan çorapları alayım. Çünkü çorap koleksiyonu yapıyorum. Genel olarak alabildiğim bütün çorapları alıyorum. Ayakkabılara bakalım. Burada da zaten bayağı bir almışım. Bu ne çirkin bir ayakkabı ya. Çok kötü. Şapkalara bakalım. Takar mıyım? Ben bunu takmam. O yüzden almayacağım. Bugün çok kötü bir mağaza gelmiş bana. Bu bug'a girmese belki alırdım karpuzlu. Bakayım. Bug'a giriyor. yedi binde vermek istemedim açıkçası. Yani video çekiyorum diye herhalde denk gelen en kötü mağaza geldi. Normalde üç beş parça bir şey alıyorum. Her neyse. Gelmişken tabii ki şunu da unutmayalım. Massimo'ya gidiyorum. Massimo'da düzenli olarak her gün malzemelerin stokları yenileniyor ve ben onları alıyorum. Mesela yumurta, süt, Peynir, kahve. Bunları mutlaka alıyorum. Çünkü kahve çekirdeğiyle tiramisu veya kahve ya da sütünüzü de harcayacaksanız latte yapabiliyorsunuz. Bir şu ekinlerimizi ekelim. Sonrasında artık görevlere geçeceğim. Günlük görevleriniz oluyor beş tane. Onları yaptıkça size madalya veriyor, bir tane puan veriyor. O puan sayesinde de member seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Evimin inşaatı da dün bitti. Nasıl duruyor sizce? <laughs> Modern evim vardı normalde. Kutu şeklindeydi. Fakat ben biraz daha değiştirdim artık. Bahçeye de bir şeyler yaptım. Arabamızı koyduk yerine. Bahçeden girelim. Tohumumu alıyorum. Buraya basılı tutup çoklu ekim yapıyorum. Bu hem ekimde hem sulamada çok yardımcı oluyor. Bunu da bana Ola öğretti. Güzelce suluyorum. Normalde gübreliyorum da fakat şu an yetecek mi gübrem emin değilim. Çünkü ya hayvanınızın dışkısı gerekiyor ya da bitkilerden çıkan otlar gerekiyor. Bakalım, aslında yirmi yedi tane yapabiliyoruz. Gübremizi de atalım. Gübreyi de yine tohum gibi serpebiliyorsunuz. Tamamdır. Gübre işi de tamamlandı. Kapımızı kapatalım. Genelde ikinci yaptığım şey ya yemek yapmak oluyor ya da görevleri tamamlamak oluyor. Ama sizi sıkmamak adına hemen görevleri kabul ediyorum. Ne var ne yok hepsini aldım. Şimdi beni yönlendirecek. Diyor ki Atara'ya gidebilirsin. Çünkü Atara'nın istediği bu kaliteli ahşap bende varmış. Gördüğünüz yerde bu büyük ağaçları mutlaka kırın. Çünkü hem çok uzun sürede doluyor hem de çok güzel şeyler atıyor. O yüzden gördüğünüz anda kırmakta fayda var. Atara'ya gidiyorum ve geldim. Hemen konuşalım. İstediklerin bende adamım dedik. Verdik. Ve üç binimiz gayet geldi. Onda o dediğim madalyadan geldi. Bakın yirmi bir seviyeyim. Bana altmış beş tane daha lazım. Büyük ihtimalle bugün atlayamayacağız seviyeyi. Ama bunu ilerletmek çok önemli. Şimdi Bob'a git diyor. Bu görevleri yaparken bu mağazalara bakmak daha pratik oluyor. Ne verebiliriz? Sana canım bunlardan vereyim. Bunların yapımı kolaydı diye hatırlıyorum. üç bin de o verdi. İki tane balık tutmam gerekiyor. Oltamı aldım elime. Siz yem serperek de yapabilirsiniz. Ama ben hazır olan balıkları tutmayı tercih edeceğim. Ve iki balığımı da tuttum. Şimdi götürüp vermem gerekiyor. Bile vereceğiz. Aa, görev yapıyor. Gelir misin? Gel. Orada yapmıyor, gel. Aç şimdi aç. <laughs> Bende de vardı ondan sanki. İmzala. Heh. Harika. dokuz tane nasıl bulacağım? Niye yapamıyorum? Heh. Tamam.
Yaşasın. <laughs> Tamamdır, sağ ol. Görüşürüz. Bunu görmüşken de kıralım. Günlük olarak bunu kırmanız gerekiyor. Çünkü bu roaming timber'ı başka hiçbir türlü elde edemiyorsunuz. Yapmanız lazım. Ayrıca mavi bir taşımız da olacak. Onu da göstereceğim. Şu an çok dağınık gidiyor. Durun. Kime gidiyorduk? Bill'e gidiyoruz şu an. Bill de çok uzakmış ya. Tamam neyse. Gidiyoruz. Arkadaş eklemediğiniz sürece diğer oyuncularla konuşamıyorsunuz. O yüzden bu emotları almak çok çok faydalı oluyor. Biraz önce düz bir zeminde olmadığımız için ben imzalayamadım ve onu anlatamadım yani. Emot sayesinde gelmiş oldu. Geldik bile. Verdik balıklarımızı. Aldık beş binde paramızı. Şimdi dört tane böcek yakalamamı istiyor ama canı azaldığı için hemen bir tamir kiti atıyorum. Ayrıca gördüğüm bütün mantarları topluyorum. Çünkü onları pişireceğiz. Size iki tane mantar lokasyonu da göstereceğim. Günlük olarak bunları yapıyorum. Çünkü kolay para kazandırıyor. Bunu da bir alalım. Hatta şuradaki mantarları da alalım ve şu kelebeği yakalayalım. Hop yakaladım. Tamam, biraz daha şehir merkezine gidiyorum artık. dokuz kişiye onu imzalatmam gerekiyor. Umarım karşılaşabiliriz. Bir yandan da diğer görevi yapıyoruz. Arkadaşınız varsa çok kolay ya da bir topluluğa erişebiliyorsanız. Ya canım dur. Ben böcek yakalama işini beceremiyorum ya. Hı, tamam yakaladık. Biz zaten yeteri kadar yakalamışız. Niye <laughs> söylemiyorsun? Naniwa'ya gitmemiz gerekiyor şu beyefendi. Bundaki işareti de kaldıralım. Buralarda birilerini görürsek belki imzalatabiliriz. Ah, <laughs> o adam gibi ben de. Adam mı artık kız mı? Şurada biri vardı. Ha, sen imzalar mısın? İmzalar mısın? Yaşasın. O zaman sana bir şeyim var. Kalp. İstersen ben de imzalayabilirim biliyor musun? Galiba çıkarmayacaksın. Tamam. Kız, imzalar mısın? <laughs> İmzalamıyor. Sana bir şey derdim de. Neyse. Resmen koşup gitti. Kötü birisiniz. Pembeli kız ne güzel imzaladı yani. Ne vardı sanki imzaladı. <laughs> Naniwa. Keşke N P C'ler de imzalayabilse. Ama yaparız biz bu görevi ya. Ortak bir görev olduğu için aynısını yapan kişiler imzalayacaktır. Seninle konuşmuyorum. Sen kötü birisin. Bir de bir hayvan grubuyla etkileşime girmemi istiyor. Hemen bakıyorum. Ben biraz önce bu tavşanlara yemek verdim. O yüzden o benimle etkileşime girer diye düşünüyorum. Direkt ona gideceğim. Gördüğümüz oyunculara da yine görevimizi yaptırmaya çalışırız. otuz enerji çokmuş ama. Yani bir salata yersin basarsın, ne var yani.
Geldik tavşana. Hemen etkileşim kurmaya çalışıyorum. Çok tatlı ya. Hayvanlarla etkileşime girebilmek çok güzel. Tamam, bu görev de bitti. Benim başka bir görevim daha vardı. Mari'nin hikayelerini dinlemem gerekiyordu. Ona gideceğim. Önce bir şu işareti kaldıralım. Hediye paketi. Boya çıktı. Bu ikisinin imzaladığı. Tamam, bunları da yapmamız lazım. üç gün içinde yapmanız gerekiyor. Bunu kesinlikle hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Marin'e gitmeye çalışıyorum. Ve geldim. Merhaba Marin. Elbisen çok kötü. Bize bir tişört hediye etti ve görevlerimizi tamamen bitirdik. Haftalık olarak da bir tane göreviniz geliyor. Bu değişiyor. Bana ikidir bu geliyor. Event'e katılıp kişisel hedefini tamamla diye. Aa, bir görev daha var. üç tane balık istedi benden. Gizli bir görev olduğu zaman üstünde turuncu işaret çıkıyor. Bakalım var mı? Şunda da var mesela. Gidip onları yapmanız lazım. Dur. Kış etkinliği geldi. Bu etkinlik kapsamında sizden görevler istiyorlar. üç günlük bir hazırlık süreci vardı. Onda üç N P C'den görev yapmanız gerekiyordu. Şu an onun sanırım ikinci aşamasındayız. İkinci balığı da tuttuk. Üçüncü de şurada. Ve görevi tamamladık. Kısaca bundan da bahsedeyim. İlk kısım Vanya, Naniwa ve missus Joan arasındaydı. Üçünden de her gün ilk Vanya'dan, ikinci Naniwa'dan, üçüncü missus Joan'dan görev yapmanız gerekiyor. Kısa görevler, hemen yapabileceğiniz görevler. Bu kısmı bitirdikten sonra ertesi gün bu kısım açılıyor. Ben de bugün yeni açtım burayı. dokuz kişiden oy almanız gerekiyormuş burası içinde. Marinciğim, buz makinesi için istedi bizden. Al. Aa, Marin de onayladı. N P C'ler onaylayabilse dedim ya. Allah'ım keşke başka bir şey isteseydim. Tek oynayan oyuncular için özellikle güzel olmuş. Şimdi gidelim bakalım diğer N P C ne isteyecek bizden. Baloncuk sesi duyunca durmak lazım. Ve geldik. Görevimiz olduğunu zaten bize açıklıyor. Üç tane daha balık tutmamız lazım. Gelmişken bir de bundan da görev alalım. Bir sürü balık tutmamız lazım. Birazcık balık tutarken size kış etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Gösterdiğim gibi üç N P C'den üç gün ya video çekiyoruz. <laughs> Dur canım. Bir saniye. Aha, yedi enerjim kaldı. Sen de imza atacaksın ama ha. Lütfen canısı. Lütfen canısı. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. <laughs> Benim de bitti.
Tamam, şimdi bahsedebilirim. Dediğim gibi üç gün üç ayrı N P C ile oraya git, buraya gel, şöyle yap, böyle et. Basit görevler yapmanız gerekiyor. Bu basit görevlerden sonra biraz önce de birinin gelip imzalattığı veya şu an N P C görevini yapma sebebimiz olan imza görevi çıkıyor. Bu imzanın sonucunda buz makinesi inşa edeceğiz. Daha sonrasında da muhtemelen bu buz makinesi sayesinde buz pistini açacağız. Buz pisti görev serisinin sonunda açılacak ve artık evinize buz pisti koyabiliyor olacaksınız. otuz bir Ocak'ta da çok güzel güncelleme gelecek. Bu güncelleme sayesinde kaydıraklar da gelecekmiş. Güzel içerikler bizi bekliyor olacak. Ayrıca bir yumurta etkinliği başlayacakmış. on yedi gün sürecekmiş bu etkinlikte. Yumurtanın lokasyonlarını takip etmeniz gerekiyor. Her gün bir tane çıkacakmış ve nerede çıkacağı bilinmiyor. Discord'da çok fazla içerik paylaşılıyor ama eğer erişiminiz yoksa yorumlarda buluşarak da lokasyonları paylaşabiliriz. Yol üstü balıkları verelim. Sen de imzala. Hadi. Harika. beş tane oldu. Bizim iki balığa daha ihtiyacımız varmış bu arada. Bu balık görevlerini yapacaksanız yanınızda mutlaka elmadan yaptığınız balık yemleri olsun. Daha kolay yaparsınız. Hızlı hızlı atıp atıp çekersiniz. Ben şu an biraz kıvranıyorum. Öyle daha hızlı olur en azından. Mantarları almayı unutmuyoruz. Bunu ilk kez toplamışım. Rengi biraz koyuydu fark ettiyseniz. Geldik Vilede. Ona da balıklarını verdik ve imza istiyoruz. Harika. altı yaptık bile. üç gün daha hayli hayli bunlar yapılır. Diğer N P C'ler de muhtemelen veriyoruz. Bakın. bir, iki, üç olsa dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu anda gördüğüm sekiz tane N P C imza veriyor zaten. Hiç zorlanmazsınız yani. Hatta dokuz Harry de var. Kimseyle konuşmadan görev yaparak da imzaları toplayabiliyorsunuz. Biz şimdi etrafta birini görene kadar N P C'lerle idare edelim. Hatta şuradaki balıkları tutalım bence. Sanırım şu böceği hiç tutmamıştım daha önce. Bakalım, tutmuşum. <laughs> Böyle değişik gördüğünüz kuşların fotoğrafını çekmek, efendime söyleyeyim böcekleri yakalamak çok önemli. Çünkü koleksiyon puanınız artıyor. Ay bu da bu gübre istiyormuş. Boşuna balık tuttuk. Ezbere iş yapmayın. Hadi ver. İmza ver hadi. Sana o değerli gübrelerimi verdim. Son iki. Harry de var şurada. Koyabilirseniz. Neyse tıklamasak da olur. Harry'e gidiyorum. Açıkçası çok merak ettim görevin sonunda ne olacak. O yüzden zorluyorum. Yoksa videoyu uzatmak istememiştim. Günlük görevlerimi <laughs> anlatıyordum. Merhaba Harry. Sen de mi? Başka yok ama. Bir tane kaldı.
Var ya şu sonuncuyu da bir tane oyuncudan yapsak çok güzel olur. Bulabilir miyiz sizce gitsek? Milletin evini basıp aslında yapabilirsiniz de <laughs> yapmayın onu. Bu da kesin gübre falan isteyecek. Bir bakalım ne istediğine göre insanları darlamaya gideriz. Merhaba canım. Hayır ya, bu da gübre istiyor. Mantarlar çok ömelli. Şu evi bassam. Bir bakalım içinde mi sahibi? Bizim komşu. Bizim evin yanı. A F K değilsindir umarım. Evinde misin komşu? Komşu evinde değil. Bahsettiğim pembe baloncuktan çıkan banyo seti böyle. Bana bir de küveti de çıktı. Tamamen şans ama hani ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Garanti değil yani. Bakın arabası evde. Kendi de evde midir? Hey, sen imzalamış mıydın ya? Hah, <laughs> yaşasın. İstersen seninkini ben de imzalarım veya dur sulamana yardım edeyim. Enerjimiz bitti. <laughs> Yaşasın, tamam. Hallettik. Harikayız. Eriğe gitmemiz gerekiyor. Her şey hazır. Bu videoyu yarın yayına koymuş olacağım. Mutlaka bu görevleri yapın. Hı. Günlük olarak hem ağaç hem de bu mavi taşı kırmanız gerekiyor. Bu günlük bir kere kırılabilen bir şey. Mutlaka yapın. Eriğe geldik. Al, bize böyle bir yumurta kırma kamp ateşi verdi. Herhalde o yumurtalar toplanmaya başladıktan sonra burada kıracağız. Şu an için bir işe yaramıyor ama. Üstüne gelip bakalım hatta. Spesifik etkinliklerde bunu evine yerleştir diyor. Diğer memberlar ödül kazansın diyor. Tahmin ettiğimiz gibi bir şey değil. Yerleştiririz. Bütün görevleri bitirdim. Bir gün içerisinde yaptığım en önemli şey görev bitirmek oluyor. Hem parasını getiriyor hem tecrübesini getiriyor. Dediğim gibi yetmedi. Yarın seviye alabileceğim. Yarın yirmi iki seviye olacağım. Şimdi yaptığım bir diğer önemli şeye gidiyorum. Trüf mantarı toplamak. Size bir parkur göstereceğim. Bu parkuru yaptığınız zaman çok hızlı bir şekilde mantar biriktirebiliyorsunuz. Benim başlangıç noktam trüf mantarları. Çünkü trüfün çıkması uzun sürüyor. Bu yoldan geliyorum. Köprüden geçiyorum ve trüflerin olduğu yere varacağım. Geldik. Etrafta arıyorum. Toplamda dört tane böyle yer bulacaksınız. Yenilenene kadar dört farklı yerden trüf mantarı toplayabiliyorsunuz. Maksimumu dört yani. İkincisi burada. Çok aşağılara gitmiyorum çünkü oralara vermiyor. Hatta trüflerin çıktığı yerlere dair bir harita da var. Çıkabileceği yerlere dair.
Üçüncü burada. Dördüncüyü de şu ileride görmüştüm. Evet, burada. Bu şekilde arayarak dört spotunuzu buluyorsunuz ve geldiğimiz yoldan dönüyoruz. Çöl kısmına gideceğiz. Çöl kısmından oyster mantarlarını toplayacağız. Ben en uçtan buraya gelene kadar bir parkur yapıyorum. Bu parkuru üç sefer yaptıktan sonra trüf mantarlarınız yenilenmiş oluyor. Üçüncüden sonra gidip trüflerinizi alabilirsiniz. Şimdi ben göstermek için sadece bir kere yapacağım. Sonra eve gideceğiz ve pay pişireceğiz. otuz dokuz tane trüf mantarım var. Bununla yemek pişireceğim pay ve ne kadar para kazandırdığını görmüş olacaksınız. Buradan gelen mantarlarla da yine pay yapabilirsiniz. Ama ben bunları tavada sotelemeyi tercih ediyorum. Çünkü hiçbir malzeme istemiyor mantardan başka. Bu arada başlangıç noktamız burası. Sonra buraya geliyoruz. Sadece mantarla yapabileceğiniz basit bir yemek ama getirisi çok güzel. Geliyorum. Mutlaka belli yerlerde çıkmış oluyor. Oraları kontrol etmeden geçmemek lazım. Burada çıkabilen yerlerin sonuna geldik. Arabamıza atlıyoruz ve yokuştan çıkıyoruz. Sonra burada oluyor. Bazen şu karşıda çıkıyor ama şu an çıkmamış. O yüzden o tarafa dönmüyorum. Buradan bakıyorum. Burada çıkabiliyor. Yok. Şurada çıkıyor. Çıkmış. Onu alıyorum. Bakıyorum. Şurada çıkabiliyor. Bakalım var mı? Var. Her yeri kontrol ediyorum. Hızımı kesmemek için bazen uzakta görsem onu kaçırmış olsam da dönmüyorum. Çünkü zaten döndüğüm zaman bu parkur bittiğinde bu oysterlar da sıfırlanmış oluyor. O yüzden üzülmenize hiç gerek yok. Geldim. Burada var. Gidiyorum. Aşağı ineceğim. Şurada olabiliyor dedim ve orada var. Burada etkinlik olduğu zaman otomatik sizi katılmış sayıyor. İstemiyorsanız çıkabilirsiniz veya rahatsız etmiyorsa dokunmayabilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor. Bir cezası yok çıktığınız zaman. Burada çıkıyor. Şu karşıda çıkıyor. Şimdi çıkmamış. Üstte bir tek burada çıkıyor. Daha ilerilere gitmenize gerek yok. Topladık. Bakıyorum burada ve şu ileride çıkıyor. Zaten çıkmış. Hatta turuncu çıkmış. Bu farklı renklerde olanlarla henüz bir şey yapmayı bulamadım. Fakat bahçeme yerleştirdim dekorasyon olarak. En sonunda burada çıkıyor ve parkurumuzu tamamlamış oluyoruz. Arabamıza atlıyoruz ve buradan dönüp şuradan çıkıp şöyle tekrar başa dönüyoruz. Ama dediğim gibi ben dönmeyeceğim. Çünkü size sadece parkuru göstermek istedim. Evimize gidiyoruz. Ev de uzakmış. Burayı kırmış mıydık? Kırmışız. Evimize zaten burası. Hatta bunu da kıralım. Bakalım kırmış mıyız bunu?
Kırmamışız. Mutlaka kırın bunları görünce. Bakın ne kadar çok malzeme verdi. Tamam. Şimdi evime geldim. Bir sonraki yaptığım şey de artık yemek yapıp onları satmak oluyor. Son kısım. Mutfağıma geliyorum. Grilled olanlar dediğim gibi sadece mantarla piştiği için ve bir kere karıştırmanız gerektiği için hem yakma riskiniz çok düşük hem de ekonomik. Mesela üç tane pişireyim. Siz rahat ettiğiniz kadar ocakla çalışabilirsiniz. Aslında zorlasak altı tane de pişiririz. dört geldi. bir yıldız geldi. bir yıldız geldi. Tamam. Bir de payı pişirelim. Genel olarak pay tercih ediliyor cream pastadansa. Nedenini de açıklayayım. Bakın burada iki mantar, bir buğday, bir yumurta isterken cream pastada iki buğday, bir süt istiyor. Bu da demek oluyor ki buğdayı çok fazla ekmelisiniz. Çok fazla buğday harcadığı için ne kadar çok kar ettirse de bunu tercih etmiyoruz. En karlısı bir buğday bir yumurta olan. Ama rastgele üç tane pay koyalım. Bir de cream pasta koyalım. Farkına bakalım. Tabii malzemelerin fiyatları da çok önemli. Bunu iki tane koyup üçüncüyü ayrı pişireceğim. Çünkü bu hemen yanabiliyor. Üç kere karıştırma istiyor. O yüzden iki tane pişiriyorum. Yanma riski çok yüksek. İlk beş yıldızlı krem pastamı yaptım bu arada. <laughs> Üçüncüyü de pişiriyorum. Önemli olan yıldızı aslına bakarsanız. O yüzden dilediğiniz kadar buff basabilirsiniz. Bu gökkuşağı buketlerinden basarsanız yemeklerinizin kalitesini arttırma buff'ı uyguluyor. Bakalım. O da iki yıldız. N P C'yi arıyoruz. Muhtemelen şurada değilmiş. Burada. Şöyle yolu takip ederek gidelim. Ben böyle tam tur atmayı çok seviyorum. Çünkü diğer oyuncuların evlerini izliyorum, görüyorum. Bazen esinleniyorum. Şu mantarı toplamadım ya. Neyse. Grilled olan tarifle o shiitake'leri de pişirebiliyorsunuz. Button mushroom'ları da pişirebiliyorsunuz. Bütün mantarlar o tarifle pişirilebiliyor. Bakın ne kadar güzel evler var. Burayı herhalde sera yapmış. Bunu mutlaka kırın. Tekrar tekrar söylüyorum. Merhaba canım. Bakın üç tane trüflüden iki bin dokuz yüz elli ediyorum. iki yıldız bir tane olmasına rağmen. Bakın bu çok daha fazla kar ettirecek. Çünkü içinde beş yıldız var. Bunu unutmamak lazım. Ama iki buğday harcıyor. Tercih etmek istememe sebebimiz bu. Bakın yedi bin iki yüz, dokuz bin dokuz yüz farkı gördünüz mü? Ama dediğim gibi beş yıldız olması çok büyük bir etken. Geliyoruz grilledlere bin. Karınızı kısıyor grilled yapmak ama hiçbir malzeme ekstra koymadığınız için istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Mantarınız bitene kadar o tarifi uygulayabilirsiniz. Ben şu an buğdaylarımı birazcık saklıyorum. Çünkü trüflü pay yapmak istiyorum.
Trüfüm bittikçe o buğdayları harcamıyorum. Peki derseniz ki ben buğdaymış mantarmış uğraşmak istemiyorum. Ne yapayım peki? Kahve yapabilirsiniz. Günlük kahvenizi alıp o da kâr ettiriyor. Latte yapabilirsiniz. Kahve ve sütü birleştirdiğiniz zaman oluyor. Enerji harcayarak yapabileceğiniz en verimli şey ise mandalina ve elma toplamak. Bir saniye yardımcı olalım da. Ya insan bir teşekkür eder ya. Salatama değdin mi acaba? Ne kadar kabasın ya. Kapıyı kapatayım da giremesinler. Hayret bir şey ya. Kar olduğu zaman evin zemini böyle baga girebiliyor. Bu normal bir şey. Onu da söyleyeyim. Ne diyorduk? Mandalina ve elma. En güzel maliyetsiz kar edebileceğiniz yiyecek. Bu ikisi. Ama malzeme veririm diyorsanız pay. İki buğday kullanırım diyorsanız krem pasta. Ben hiçbirinden hoşlanmadım, istemiyorum derseniz tiramisu. Eğer tiramisu da beni açmadı, başka bir şey söyle Ryloria'cığım derseniz de kahve ve latte'yi tavsiye ediyorum. Bunları günlük olarak sınırlı yapabileceğinizi unutmayın. Ben mantar rotasyonunu çok beğendim, ondan gitmek istiyorum derseniz de buradan grilled oyster mushroom ya da shiitake ya da penny bun hepsi olur. Bunları tavsiye ediyorum. Evet. Bir de size pembe baloncuktan çıkan banyo takımını göstereyim. Bütün parçaları bu şekilde. Duşakabini ve tuvaleti böyle bir banyo yapabiliyorsunuz. Winter Preparation'da ilk kısmı bu üçlüyü bitirdiğiniz zaman size bu hayvan yatağını veriyor. Görev ödülü olarak penguenli. Onu da göstermiş olalım. Evet, Heartopia'da bir günde neler yapıyorum sizlere göstermiş oldum. Ayrıca kış etkinliğinde imza görevini de tanıtmış olduk. Oyunculardan imza toplamanıza gerek yok. Görev yaparak da dokuz imzayı tamamlayabiliyorsunuz. Ama tabii ki oyunculardan toplaması çok çok daha kolay. Çünkü hiçbir gereksinim olmadan sadece karşınızdaki otuz enerji harcayarak imzayı tamamlayabiliyor. Sonrasında da zaten çıkan itemi gösterelim. Hatta yerleştirelim bunu. Bunu evin içine yerleştireceğim. Çünkü sadece benim istediğim insanlar alsın <laughs> istiyorum. Bir şey alabiliyorlarsa. Biraz önceki gibi işini görüp giden, teşekkür etmeyen insanlar alamasın istiyorum. Özetle bu şekildeydi. Eğer ilginizi çekiyorsa kıyafetçiyi ve mobilyacıyı günlük ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca oradaki mobilya setleri haftalık yenileniyor. Ona da dikkat edin. Eğer seti tamamlamak için bir süreye ihtiyacınız varsa ona göre ayarlayın. Umarım keyif almışsınızdır. Puzzle'la ilgileniyorsanız Kaçing günlük puzzle seti veriyor. Hem yıldızlı hem parayla satın alabileceğiniz beşer tane puzzle çıkıyor. Ben beş puzzle'ı da almayı tercih ediyorum. Çünkü Buradaki hayaller kısmında puzzle kategorisini geliştirmek istiyorum. Bakın elli ikide kalmış. Bir tane on altılık puzzle yaptığımız zaman bu tamamlanacak ve ben burayı maksimuma getirmek istiyorum. O yüzden buradaki mesela large puzzle'lar genelde yıldızlı oluyor. Bir tane yukarıda pembe puzzle'ım var. X large bir tane vardı. Buradan görevleri tamamlayarak seviyenizi ilerletebiliyorsunuz. Daha sonra da zaten duvarınıza asabiliyorsunuz bu şekilde. Televizyon yaptım <laughs> nasıl? Her neyse. Özetle bu kadardı. Umarım çıtırından gösterdiğim evimi ve anlattıklarımı beğenmişsinizdir. Bir günde siz neler yapıyorsunuz? Heartopia'da neler yaptığınızı benimle paylaşın lütfen. Ayrıca ekranın sol altında burada I D'm var. Beni eklemek isterseniz de oradan ekleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.